Selam arkadaşlar. Videonun içinde gizlediğim kodu bulan üç kişiye altmış beş milyarlık Dark Matter Go Lords Pet vereceğim. Videonun hiçbir saniyesi atlamayın arkadaşlar. Çünkü her an önünüze harfler çıkabilir arkadaşlar. Bu harfleri birleştirip kelimeyi bulan ilk üç kişiye altmış beş milyarlık Dark Matter Go Lords vereceğim. Bulan kişiler Discord sunucumuzdan yetkililerimize mesaj ile kelimeyi yazsın. İlk yazan üç kişi en güçlü peti kazanır. Şimdiden herkese başarılar dilerim ve iyi seyirler. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere Collect Robux sitesinden bahsetmek istiyorum. Collect Robux sayesinde arkadaşlar bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Hemen Get Started Now'a tıklayarak buradan Roblox username'inizi seçip Link Account'a tıkladıktan sonra arkadaşlar Earn Points kısmına tıklayıp buradan Search bir, Search iki, Searches kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar bedavaya puan kazanabilirsiniz. bir puan bir Robux değerinde arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar üst bölgede bulunan mor kısmından Codes'a tıklayıp arkadaşlar buradan Redeem Codes'a bu videoya özel sadece beş yüz kişinin kullanacağı Yusuf Roblox kodundan arkadaşlar kullanabilirsiniz. Hemen Redeem'a tıklayarak gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code for one point ise böyle bedavaya Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir puanımız hemen hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıklamada bulunan ve yorumlara sabitlediğim linkler hemen Collect Robux'a girip bedavaya Robux kazanmanın keyfini çıkarın. Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce sizlere güzel bir şekilde çekilişlerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her videomda bir kişiye Robux veriyorum sürpriz miktarda arkadaşlar. Hemen bu çekilişlere katılmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra son videoma gidip güzel bir şekilde son videoma like atıp ardından hemen daha fazla göster açıklama kısmındaki şartlara bakın. Yusuf Roblox kanalına abone oluyorsunuz. Yusuf G kanalıma abone oluyorsunuz. P U B G kanalıma yani. Sonra Roblox grubuma katılıyorsunuz ve Discord'uma katılıp hemen açıklamaya geliyorsunuz. Güzel video olmuş. Mesela güzel video olmuş. Yusuf Yok kırk bir yazmışım ben arkadaşlar. Buraya siz güzel video olmuş ve e, Roblox'un ikinizi bırakarak güzel bir şekilde çekilişlerime katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi seyirler.
Lan Yusuf.
Heh.
Oğlum video çekmemiz lazım. Video fikri lazım. Petsim'de video çekelim.
Acil acil bitti oğlum, tüm fikirler bitti.
Acil acil bir video çekmemiz lazım.
Ne yapacağız şimdi? Ona lan ne?
Aa bunlar kim lan? Oğlum bunlar kim lan? Oo Noel Baba gelmiş oğlum.
Oha! Oha!
Noel Baba gelmiş. Noel Baba selam ver bize be ya.
Noel Baba! Noel Baba bize acil içerik lazım. İçeriklerimiz bitti.
O zaman size bedavaya pet veren kod vereyim.
<gasps> Çok iyi olur. Bu bizim takipçilerimize özel mi?
Tabii ki de sadece sizin takipçilerinize özel.
Yaşasın!
Ama bu videoya like atmazlarsa, kanala abone olmazlarsa çalışmaz.
O zaman arkadaşlar kesinlikle kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum yaparsanız kodlar çalışacak.
Evet, Noel Baba'nın kodunun çalışmasını istiyorsanız tabii ki de Uğur Umut Reis YouTube kanalında abone olmayı unutmayalım. yüz bin olacağız.
Adam gibi adamlar da bugün Uğur Umut Reis kardeşimiz yanımda. Hayır. Ne haber kardeşim?
<laughs>
Niye böyle? <laughs> Neyse tamam, video girişini yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben... Dur, senin videondu lan bu.
Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle mükemmel bir Pet Simulator X videosuyla daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'te bedavaya kod alıyoruz arkadaşlar. Bundan bedava bir şekilde pet alıyoruz. Bak, bedava koddan bedava pet alıyoruz. Oynat bakalım. Bunu bize Noel Baba verecek. Noel Baba.
Ho ho ho. Tabii ki de petleri ben vereceğim. O yüzden hemen şu an abone olup like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederim Noel Baba. Arkadaşlar bu arada kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü çünkü bedava pet istiyorsanız arkadaşlar bize Noel Baba sadece bu şartla veriyor diğer kodları. Ve bu videoların devamı için de kesinlikle arkadaşlar kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Çünkü bunları yaparsanız bu kodların devamı gelecek arkadaşlar.
Allah Allah. Cinim size bir şey diyecekmiş.
Eğer bedava pet istiyorsan hemen kutunun arkasına gitmelisin.
Duydun mu Umut?
Duydum oğlum, duydum lan, koş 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 koş, önce ben gideceğim.
Koş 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 koş. Ben de gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim.
Lan oğlum bu chest'in arkasında ne var lan? Ana, bizim takipçiler varmış oğlum.
Daha yine mi geldiniz lan siz? Aa, o ne lan? Bu şeye benzemiyor mu? Birine benzedim kız.
Lamaya benziyor.
<laughs> Aman sen.
Abi ben lamayım layım lama.
Nesin sen?
Lamayım lama.
Nasıl lama ya? Lamalar konuşmaz ki.
Bildiğin lama bak pu.
<laughs> Umut suratına geldi.
Kardeşim bende surat yok, geçti arkaya direkt.
<laughs> Saçayı da yedi ama belki. Bak şurada ufacık dost.
Yok kanka, yok yok.
Ya nasıl değmedi ya? Eren'in suratına tükürsene.
Hesaplı oğlum hepsi.
Eren'in suratına tükür lama. <laughs> Ulan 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 var ya.
Ey Yusuf! Ey Yusuf!
Allah.
Video devam etmezsen Pet Simülatör'den ban yiyeceksin. Ben Pet Simulator yapımcısıyım. Hadi lan yürü, video devam et. Boş yapma. Yola.
Umut, Umut kanka, duydun mu az önceki sesi?
He. He. Yo.
Allah Allah, ben tek başıma mı duydum o sesi?
He. Ne duydun oğlum?
Bir ses duydum ama.
Allah Allah, ben de çözemedim. Neyse arkadaşlar, bugün Yusuf babamla beraber ve Noel Baba ve Zır Delilerle beraber, hepsi zır deli. Bunların hepsi akıl hastanesinden kaçtık video çekmek için arkadaşlar. O yüzden bu video çok masraflı oldu. Bir like atın. Bir de abone olup bildirim tüm şeklinde açın ki on bin aboneye çok az kaldı Yusuf'un kanalında. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere Yusuf şu an ekranda gösteriyordur. Envanterini açıp göster Yusuf. Bunu da ben mi söyleyeyim ya?
Ya kardeşim.
Bedavaya altmış milyonluk petler ve mükemmel petler veren promo kodları göstereceğiz arkadaşlar. Mantığını hemen kısaca bir anlatayım. Arkadaşlar bakın şimdi biz videonun rastgele noktalarını asıyorum. üçüncü dakika, beşinci dakika, yedinci dakika ya da son saniye ya da en başında. Rastgele size harfler veriyoruz. İşte kelimeler veriyoruz. Onları birleştirip Discord sunucumuz bu arada açıklama kısmında linkten veya şu an ekranda Discord nokta g g U R M adresinden sol tarafta çıkmıştır. Adresinden bize Discord sunucumuza ulaşıyorsunuz ve hemen moderatörlere ya da yetkililerden birisine ilk yazan kişiye arkadaşlar, hatta ilk yazan kaç kişi Yusuf? üç kişi mi?
Üç kişiye.
İlk yazan üç kişi arkadaşlar altmış milyonluk ve güçlü petler veriyoruz abi. Dehşet manyak bir şey. Neyse Yusuf anlatsın, gözünü seveyim, videoyu da ben sunuyorum ya, bu kadar hani. Bu, bu, bu arada bu videonun gelirleri tamamen benim.
Ben anlamadım ki. Yok ne gelir kardeşim, bizde öyle bir şey yok ki zaten.
Yalan söylüyorsun.
Lan oğlum daha AdSense'de kodu gelmedi, neyine yaparsın?
Her videodan otuz bir kuruş kazanan sensin.
<laughs> Doğru lan.
Evet arkadaşlar, dediğim, dediğimiz gibi, yani Umut'un dediği gibi arkadaşlar, e, şöyle bir içerik ürettim ben. E, içerik de bence gayet güzel bir içerik. Umut, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İçeriği benden çaldım, benden önce çekiyorsun. Nasıl olacak bu iş? Ben söyledim sana.
Arkadaşlar bu arada yalan yalan, kesinlikle yalan bilgi.
Ben söyledim bu arada sana.
Bu arada arkadaşlar Umut'un dört yüz bin e, izlenmesi neredeyse silindi hile videosundan dolayı.
Evet bir...
O yüzden ben de ona karşı dedim ki ulan dedim hani onu bir sevindirecek bir içerik üretim dedim. İçerik ona yaramadı, bana yaradı.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Ama ben Umut,
Bak adam, adam benim içeriğimi çalıyor ya.
bak adama içerik
Oğlum bak sen bittin lan bak. Sen bekle bak. Sen çok pis kaşındın bekle. Yukarılardan çıkıp yukarılardan arkadaşları çağıracağım. Bekle sen.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan? Adam yukarı çıkıyor. İn aşağı. İn aşağı.
Fokus pokus.
Fokus fokus. <laughs> Arkadaşlar videonun belirli dakikalarında, hatta belirli değil, belirsiz bir dakikalarda ben e, bir şey söyleyeceğim. Bir e, kelime söyleyeceğim arkadaşlar. Videonun belirli...
Karpuz.
Aynen kanka, karpuz, kesinlikle karpuz. Öyle ben söylemeyeceğim aslında daha doğrusu arkadaşlar. Sol tarafta, sağ tarafta ya da sol alt tarafta falan filan bir yerde arkadaşlar bir harf çıkacak.
Ya da ekranın ortasında.
Ya da ekranın ortasında çıkabilir. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi videonun belirli dakikalarında bir kelime söyleyeceğiz. Yani o harfleri söyleyeceğiz aslında daha doğrusu. Ekrana çıkacak ya da ya büyük ihtimalle ekranı çıkartırım arkadaşlar. Harfi söylemeyeceğim ben. Çünkü tam olarak e, hangi kelimeyi söyleyeceğimi bilmiyorum. Harfi arkadaşlar videonun belirsiz dakikalarında bir anda çıkartacağım ekrana, ya ortaya büyük bir şekilde çıkartırım ya da böyle sol tarafa küçük bir şekilde çıkartırım. Belki şu an çıkartmışımdır da. E, kaç tane harf olacağını bilmiyorum. Pardon, harf olacağını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Umut da aynı şekilde anlattığı gibi arkadaşlar videonun belirli saniyelerinde, hatta belirsiz bir şekilde göstereceğim. E, haksızlık olmasın diye. E, o arkadaşlar, o harfleri arkadaşlar ilk birleştirip kelime olarak gelip Discord'da beni etiketleyip abi kelimeyi buldum, sonra kelimeyi yazıp beni etiketleyip enter demeniz arkadaşlar genel chat'e sadece bunu yapmanız yeterlidir arkadaşlar. Ben hemen o ilk e, yazan kişiye arkadaşlar istediği en güçlü peti vereceğim. Bu arada üç yüz dokuz milyonunu istemesin, onu, onu veremem arkadaşlar. Ondan bir tane tek var. <laughs> Sınırlı stokta. Şu istediğiniz bakın, hatta altmış beş nokta altıdır işte bak, royalty gücü, magnet güçlü, işte ne bileyim süper teamwork'lü, e, ne bileyim teamwork'lü, süper teamwork'lü, diamonds'lı, fantasy coin basılı, tek coins basılı çok şeyim var, petim var arkadaşlar. Bunlardan ilk istedi bak, ilk yazana istediği peti vereceğim. İkinci yazana da arkadaşlar e, veririm şuradan mesela karışık bir şekilde böyle kafamı gözümü kapatırım. Hangisi gelirse onu vereceğim arkadaşlar. Üçüncü kişiye de aynı şekilde onu vereceğim. Ee, güzel bir şekilde bence güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hemen şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde videoya da like atıp abone olmayı ve bildirim tüm şekilde açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuza da açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Yorumlara da mükemmel bir şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Ve bunu dedim diye kimse yapmayacak ama Benim bir taktiğim var. yüzde yüz çalışan taktik. Arkadaşlar videoya like atmayıp, kanala abone olmayıp, bildirimleri tümü şeklinde açmayıp, ondan sonra Discord sunucusuna katılmayıp, Roblox grubuna katılmayanların inşallah hesabı çalınır. Ve arkadaşlar bunu mizah amaçlı yapıyorum. E, kesinlikle ciddiye almayın. Bunu sürekli mi-, ciddiye alan arkadaşlarımız var arkadaşlar. Sürekli bana linç yedirmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar bakın, e, ben burada mizah için onu söylüyorum. Yani insanlar sevdiği için bir yandan da onu söylüyorum. Cidden bu arada. Yoksa e, öyle bir şeyim de yok yani. Ama İnşallah o dediğim şeyleri yaparsınız yani. Kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şeklinde açıp like atmayı, yorum atmayı, Discord sunucumuza katılmayı ve Roblox grubumuza katılmayı yapanların inşallah hesabına anında yüz bin beş milyar dokuz milyon üç yüz elli trilyon Robux hesabına anında yatar diyorum. Ve arkadaşlar bugün yanımda Umut Reis kardeşimiz var. Ee, zaten kendisi de videoyu açıklamıştı ama ikinci olarak da ben açıklayayım dedim. Böyle tişörtünde üç tane ayıcık var, üst üste binmiş. Bunlar ayıcık mı tavşan mı kanka? Kedi mi ya da?
Ee, kanka şey bu. Ee, bunlar ne ayıcık ne tavşan ne kedi. Şimdi bak Çin'de bunlara kawaii diyorlar. Bu hani nasıl diyeyim ben şimdi? Ee, bunlar şey olarak geçiyor ya. Marshmallow, marshmallow.
Şimdi sağ taraftaki çocuğun şeyine baksana, Efe'ye baksana.
Lama oğlum o.
<laughs> Lan lama. Şşt.
Ben lamayım abi. Puh.
<laughs> Benim niye suratıma tükürdün? Umut.
Ya Yusuf ya gözünü seveyim uzak dur bakayım benden.
Kanka, kanka gel buraya gel.
Topuk.
Tişörtünü Allah aşkına.
Yo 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 yo.
Tişörtünü getirsene. <laughs> Tişörtünü getir.
Allah'ım kurtar beni Allah'ım.
Gel buraya. Ya oğlum ben buradan çıkamıyorum ama haksızlık şimdi ya. Lan oğlum deve benim peşimi bırakmıyor. Deve miydi lama mıydı lan bu?
Lamayım abi. Puh.
<laughs> Lama olup da lama lamayım ben abi demeyin de ne bileyim.
Arkadaşlar bu videoya like atmazsanız size tükürürüm, o yüzden hemen like atın. Puh.
E abi tükürdün ya.
Yok abi, sana her zaman tükürürüm, ayıpsın.
Ha bana, sen bana tükürdün yani.
Puh.
Sen kimsin lan? Dünyanın en iyi
Yusuf! Ah tamam.
Kanka.
Heh.
Arkaya döndüm, denizin orada yazdığını gördüm. Dünyanın en iyi raperi.
Bu videoya like atmayanlarının petlerini çalmaya geldim. <laughs>
Umut abi paslanmış diyen var.
Biraz. Evet doğru bu arada.
O zaman bir pas çözücü getirelim. Ah!
Saçma sapan espriler yapma Yusuf. Ban yiyebilirsin oyundan. Bir düğmeye basmaya bakar ha, adam ol. Bir de lamaya selam söyle ha, onu da ben yolladım.
Lan Preston, bunların hepsi senin oyunun muydu?
Tabii oğlum.
Lama, sen kimin adamısın lan? Hayırdır oğlum?
Ben kendimin adamım abi. Puh.
Kardeşim bak az önce bana Preston seslendi oyun içinden. Umut siz, siz duymadınız mı ya?
He abi.
Yok oğlum biz bir şey duymadık.
Nasıl duymadınız ya? Preston seslendi. Lama da benim adamım diyor. Gel şuna meydan dayağı çekelim.
Hayda. Şşş, kaykayla kafasına böyle ama aman ha.
Arkadaşlar bu videoya like atmayıp kanala abone olmayanların inşallah Roblox hesaplarını... Dur lan, oyunun yapımcısı benim. Banlarım lan sizi. Adam olacaksınız oğlum. Nasıl? Güzel dağıldık he.
Bir şey değil mi? Preston çok iyi seslendi. Umut duydun mu?
He?
Oğlum nasıl duymuyoruz ya? Lan Preston. Ulan sen bekle oğlum. Sen bana huge pumpkin cat vermezsen bir daha hiçbir şekilde videoma gelmiyorsun. Çık lan. Çık. Kabul.
Sen bir envanterine bak istiyorsan.
Ne envanteri? Lan petlerim nerede? Preston! Ulan seni bulacağım lan, sen bekle.
Evet. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Veya görüşemeyiz bilmiyorum.
Gelmeyeceksin sen bir dahaki videoya.
Hoşçakalın. Öyle mi? Sen de bir daha Petsim'e giremeyeceksin.
Hmm. Hayır! Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoya katılan bizim Discord'umuzdaki moderatör ekibimize, yani yetkili ekibimize ve ayrıca de Uğur Umut Reis'e katıldığı için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kesinlikle kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle unutmayın. Videoya like atıp güzel bir şekilde yorum atmayı unutmayın. Umut'un da aynı şekilde arkadaşlar YouTube kanalı var. doksan bin abone vardı. Mükemmel bir şekilde yüz bine doğru ilerliyor. Ee, benden görüp de ilk defa Umut'u tanıyanlar da hızlı bir şekilde Umut'un kanalına da gidip abone olmayı unutmayasın arkadaşlar. Çünkü çok güzel videolar çekiyor o da aynı şekilde. Benimle beraber çekiyor. Arada bir çıtırdan minnoştan. Ee, güzel bir şekilde pet dağıtım yayınları da yapıyor arkadaşlar. Ona göre Umut'un bildirimlerini tüm şekilde açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Yusuf, Yusuf, bir şeyi unuttun.
Ya, yine geldi Preston ya. Kardeşim ne istiyorsun ya?
Oyunun linki açıklama kısmında. Oynamayı unutmayın ha. Biz de yolumuza bulalım.
Yo. Ee, bana ne? Petlerimi at oğlum ilk önce sen.
Ha tamam, envanterine bak.
Vallahi mı?
Ha, vallahi.
Tamam. Tamam tamam. Lan petlerim gelmiş. Lan, lan Preston ulan yemin ederim bana sen. Sen, sen kral adamsın kardeşim. Aferin aferin. Böyle adam ol.
Ee, Yusuf sen sen delirmişsin oğlum ya. Sen kendi kendine konuşuyorsun, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Nasıl? Yok ya, siz de duyuyorsunuz oğlum. Alo. Lan ben delirmiş olamam. Şşt. Alo.
Dağılın beyler.
Lan.